Bavulunu hazırla.
Ne? Ne oluyor ya?
Meksika'ya gidiyoruz.
Sen manyak mısın ya? Bunlar gerçekten Meksika bileti. Nereden aldın bunları?
Manavdan aldım Ayşegül. Adam bir kampanya yapıyor. İki kilo mandalina alana Meksika bileti bedava.
Kesin batar.
Hiç şaşırmam.
Orada iki tane bilet var. Ben ne olacağım?
Oğlum aldıracağım seni de. Okulun bir bitsin.
Ya arkadaş gün geçmiyor ki dışlanmayalım ya. Ya nedir bu sevimli çocuklara karşı düşmanlık ya?
Hmm.
Bana bak. Bunları hangi kırtasiyede yaptırdın?
O biletler gerçek Ayşegül. Yarın sabah saat onda Meksika'ya gidiyoruz.
Meksika'ya.
Ya mesafelere bakılırsa en ucuz bilet oydu. doksan dokuz euroya da bilet var ama Tunus'a. İstersen Tunus'a gidelim.
Oh ya mis.
Ya sen de tıraş yapma iki dakika ya. Bir iki aylığına gidiyoruz sadece. Bir şey yok.
Benim Meksika vizem yok ki.
Vizeli mi orası?
Bilmem.
Ha. Olsun, sorun değil. Bak benim Sapanca'da bir arkadaşım var. Onun yanına gideriz. Ha Meksika, ha Sapanca ne fark eder ya.
Sapanca'ya gitmeyeceğiz değil mi?
Vallahi başka bir yere gitmek istiyorsan bileti sen alırsın çünkü bende para mara kalmadı artık.
Olur, değiştiririz. Acaba Hollanda'ya mı gitsek, Amsterdam'a falan?
Ya yok ya, bırak oraları.
Güney İtalya. Ya da biz vizesiz bir yer bulalım.
Sen benim yanımda olduktan sonra bize her yer İstanbul Ayşegül.
Hala inanamıyorum.
Gidince inanırsın.
Kim bu ya?
Açıyorum. Hoş geldiniz abi.
Ne demek Poyraz abi gidiyor ya? Poyraz abi!
Ya ne oluyor, ne oluyor oğlum? Sen nereden çıktın?
Harbiden gidiyor mu ya?
Ha, gidiyorum.
Abi unutacak mı bizi?
İsa saçmalama.
Sınıfta kalacağım yemin ediyorum. Tamirhanelere düşeceğim. Arabesk dinleyip kendimi... Sonra ver elini ısla evi. Artık hırlı mı olurum, hırsız mı olurum, uğursuz mu olurum?
Ya baba, şu adam bırakılıp gidilir mi be? Bana acımıyorsun. Bari şu garibana acı.
Acı bize Poyraz abi.
Ulan sizin var ya ikinizi de döverim lan sizi. İkinizi de döverim lan sizi. Çok fena yaparım ikinizi de. Hmm.
Görüşürüz. Arayacağım sizi.
Tamam. Görüşürüz.
Bana bak, derslerinizi ihmal etmeyin, tamam mı?
Gel buraya. Çok fazla değil, tamam mı? En fazla bir iki ay.
Tamam. Hiç yaramazlık yapmayacağım. Söz.
Albayım sana emanet, tamam mı? Hadi Aslı ablanızı bırakacak size.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.